Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene hep beraberiz. Yine çok güzel bir seyahat tüyosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi hani ucuza uçak biletleriyle alakalı birçok video yaptık. Çok da sevdiniz. Ayrıca gezerken para kazanmakla alakalı da bir video yapmıştım. Onu da onlar kadar olmasa da yine beğendiniz. Ben de onunla ilgili bir içerik daha buldum. Çok emin değilim. Kendim üye olmadım bu siteye. Ama beraber inceleme fırsatı bulacağız. Şimdi isterseniz hemen siteye geçelim. Şimdi glocalzone diye geçiyor. Doğru okuyor olmayabilirim. Aynı şekilde <coughs> hem internetten site olarak var hem de uygulamasını indirebiliyorsunuz. Hem Apple Store'da hem de Play Store'da. Bu aslında küçük bir böyle bahsedecek olursam önden. Böyle işte siz bir yeri gezmeye gidiyorsunuz, tamam mı? Oradan dönerken de Türkiye'dekiler size diyor ki bana şunu getirir misin? Bana bunu getirir misin? Siz de onu alıyorsunuz, ona getiriyorsunuz. Yani çok basit mantıkla bu şekilde. Şimdi istersen aşağı doğru inelim. İşte güvenli ödeme, sınırsız dünya falan. Genelde insanlar Amerika'da, yani biraz sonra göreceğiz, deneyimleyen insanlar var. Genelde Amerika ama başka ülkelerde deneyimleyebilirsiniz. Siz buraya galiba koyuyorsunuz. Çünkü ben şu an üye olmadığım için bilmiyorum. Tamamen şu an ön bir inceleme. Öyle düşünün yani, böyle çok detaylı olmayacak bu. <coughs> Ama bu sayede şöyle oluyor arkadaşlar. Yani siz o malı getirerekten bir kar marjı koyaraktan da para kazanmış oluyorsunuz ve işte biletinizi karşılayabilir bu para ya da oradaki gezeceğiniz yerleri, yiyeceğiniz yemekleri karşılayabilir. Yani güzel bir ek bir para olmuş oluyor sizin için gezerken. Sınırsız dünya, güvenli öde falan filan. Şimdi ürünü isteyen, tamam mı, kişi sizde anlaşıyor ya, siz koyuyorsunuz işte, anlaşıyor sizinle. İşte mesela PlayStation 5 sallıyorum getireceksiniz. Ürünü isteyen kişi parayı yatırıyor ve Glocalzone'un hesabına geliyor para, tamam mı? Yani onda da değil, sizde de değil, glocalzone'un hesabında. Bunu şeyden söylüyorum. İlk başta uygulamayı incelerken şey görmüştüm böyle. Tamam dedim, hani ürünü isteyen kişi çok korunuyor da ürünü getiren kişi korunmuyor. Hani ya adam mesela getirdiğim parayı vermezse diye. Öyle bir durum olmuyor çünkü adamın hesabında olmuyor para. Glocalzone'un hesabında oluyor. Yani oraya aktarılıyor para ve o parayı geri çekemiyor. Yani siz gelene kadar. Bu sayede siz de güvenle getirmiş oluyorsunuz. Tabii bunlar böyle olduğunu söylüyorlar. Ben deneyimlemedim uygulamayı. Baştan söylüyorum. İşte ürünü getiren kişiyle anlaş diyor. Güvenli öde diyor. Mesela diyor ki ürünü isteyen kişiye özellikle olarak şey diyor işte mesela geldi ürün mesela siz teslim alana kadar onay vermeyebilirsiniz diyor. İsteyen kişi, ben PlayStation 5'i istedim. Ben onay verene kadar sen, yani gezgin, getiren gezgin parayı alamıyor. Ben onay veriyorum, parayı ondan sonra alıyor. İşte tam bu kısımda biraz korkmuştum. Hani gezgin parayı alamaz diye ama adamın hesabında da değil. glocalzone kendi hesabına alıyor ve gezginin bundan haberi oluyor. Yani gezgin bakıyor, Glocalzone'un hesabına geçmiş. Tamam getireyim, güvenebilirim diyor. Anladınız mı? Mesela Glocalzone'un hesabına geçmedi. Adam mesela size şey diyebilir. Gel burada anlaşırız falan. Sakın öyle bir şey de yapmayın. Her zaman sisteme güvenin, insanlara değil.
Evet. Şimdi sipariş mal onayla. İşte bir de şey yapmışlar böyle güzel, ilk siparişe özel %25 indirim. Tabii sadece bu gezginleri de kapsamıyor aslında. Gerçekten de sadece gezmek için değil, yurt dışından bir ürün de isteyebilirsiniz. Yani İlla gezmek amaçlı olmayabilir yani. Selam 25 yazın diyor. Yani ilk 125 indirimi kullanın diyor. Burada birkaç tane insan var. Ben birkaç tanesine baktım. Şöyle söyleyeyim. Amerika seyahatimde nasıl 1200 dolar kazandım. Ona gelmeden önce bak burada birkaç tane ürün var keşfette. Burada birkaç tane paylaşılan şey var. Rota var. Falan filan. Şimdi isterseniz ben videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü hani bir ön gösterim gibi bu. Ama birkaç tane böyle yazı okudum. Onları göstermek istiyorum. İşte 1200 dolar kazandım falan demiş. Bunu birazcık okudum böyle. <coughs> Bayağı Amerika'ya <laughs> git gel yapan birisi bu. Ve <coughs> Amerika'daki harcamadan daha fazla parayla Amerika'dan döndüğünü söylüyor bu arkadaş. Onun dışında bunun altında birisi daha vardı. Enes, bu çok önemli biri. Yani ben okulumdan en azından diyorum. Bu da diyor ki öyle bir para aldım ki diyor Amerika gidiş dönüş biletimi ve Amerika'daki bazı ihtiyaçlarımı karşıladım diyor. Düşün yani bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yanınıza bir malzeme daha getiriyorsunuz. Yani bu malzeme bazen zorlu malzemeler olabilir. Teknolojik malzeme olabilir. O yüzden getirmeden önce Türkiye'nin kurallarına, Amerika'nın kurallarına gibi şeylere dikkat edin. Hani bir sorun oluyor mu diye sorun, soruşturun, araştırın. Ama mesela bu kardeşimiz böyle uçak gidiş dönüş uçak biletini halletmiş. Bak Amerika yani. Hani bu normal bir uçak gidiş dönüş değil yani. Çok pahalı olan biletler bunlar. Mesela bak burada yazmış 1600-1700 dolar arası kazandım demiş mesela. Bayağı da bir yazı yazmış böyle. <coughs> İsterseniz okuyabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapayım. Biraz böyle yavaş yavaş aşağı doğru geleyim. Mesela şu yazı kısmını biraz tutayım. Siz burayı durdurup detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Hatta siteye de girebilirsiniz direkt. Oradan da okuyabilirsiniz. Dediğim gibi ama hani bunu ne deneyimleyen bir arkadaşımı gördüm ne de deneyimleyen birisiyle görüşme imkanım oldu ne de kendim deneyimledim. O yüzden ona göre gardınızı alın. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani böyle şey diyebilirsin işte kendini deneyimlememişsin niye bize öneriyorsun? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Paranız yok ve dünyayı bir şekilde gezmek mi istiyorsunuz? O zaman yapacak bir şey yok. Güven şeylerinizden birazcık feragat etmeniz gerekiyor. Olay bu yani, yapacak bir şey yok. Paranız yoksa güven standartlarınızı düşürmeniz gerek ya da dünyayı gezmeniz gerek. İşte o zaman tutkunuzun ne kadar ileride olduğunu görmüş oluyoruz yani. Eğer gerçekten çok tutkuluysanız bazen güven şeylerini egale edebiliyorsunuz kendiniz için. Gördüğünüz gibi şöyle biraz şurada durayım. Burada başka yazılar da var. <laughs> Onları okumadım. Onu söylemiş olayım. Sadece mesela 2 ay önce paylaşmış mesela bu haber. Şu sağda şu an mouse'u gösterdiğim haber. En sağdaki. Amerika'da seyahatimde nasıl 1200 dolar kazandım mesela. Hani güncellerden biraz seçmeye çalıştım. Mesela bu yazıyı okuyunca şeyi anladım. Mesela ilk başta şey zannettim. Gezginler zor duruma düşebilir. Getirdiğim malı almayabilir. Hayır, öyle bir şey yok. Para ortada kaldığı için hiçbir problem çıkmıyor. Yani ben böyle anladım en azından.
Umarım işinize yarar. Seyahate çıkacaklar için işine yarar. Başka da hatırlatmak istediğim bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Dediğim gibi başka yazılar da var burada. Evet, bir seyahat videosu daha videomuzun sonuna geldik. Evet, şimdi de kendiniz olduğunuz, anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayatla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.